Müyesser Yıldız, Bahçeli o önemli cümleyi neden atladı? M H P lideri Devlet Bahçeli, dünkü meclis grubu toplantısında bir kez daha H D P'nin kapatılmasını ve mecliste bekleyen dokunulmazlık dosyalarının gereğinin yapılmasını isteyip Türkiye'nin iki bin yirmi üç yılına bölücü terörün başını kaldıramayacak ölçüde yere sererek gireceğinden en küçük kuşku duymadığını söyledi. Bahçeli, aziz millet varlığının büyük tehlikelere maruz kaldığı bugünkü süreçte kucaklaşmanın adresinin M H P ve Cumhur İttifakı olduğunu vurgularken de tarafımız doğrudur, alnımız paktır, yönümüz haktır. Karşımıza kim çıkarsa çıksın hiç fark etmez. Cumhur İttifakı olarak alayına yeteriz. M H P olarak hepsine gününü gösteririz dedi. M H P lideri konuşmasının devamında ise şu anda devam eden muazzam mücadele sürecine bir nebze katkı vereceği umuduyla yirmi iki Mart iki bin on altıda açıkladığı sekiz maddeden oluşan terörle mücadele önerisini paylaştı. O öneriler özetle şunlardı. bir. Terörle mücadele, teröristle mücadele değildir. Terörizmle mücadele vizyonu geliştirilmelidir. iki. Terörle mücadele her ölümden sonra gösterilen günlük tepkiler değildir. Terörle mücadele konsepti oluşturulmalıdır. üç. Vizyondan beslenen, konseptten çıkartılan ve bütün milli güç unsurlarını sorumluluk bilinciyle seferber eden terörle mücadele stratejisi ortaya konulmalıdır. dört. Bu stratejinin ülkemizdeki resmi veya gayri resmi, özel veya tüzel bütün unsurlara görev yükleyen terörle mücadele siyaseti oluşturulmalıdır. beş. Terörle mücadelede kitle kazanma programı devreye sokulmalıdır. altı. Sorunun içten ve dıştan alabileceği bütün desteklerin kesilmesini sağlayacak kadar kapsamlı diplomatik mücadele eylem planı hazırlanmalı, eşgüdüm halinde uygulanmalıdır. yedi. Güvenlik kuvvetlerini yeni şart ve durumlarla uyumlu olarak eğitecek, donatacak ve yönetecek teröristle mücadele taktik eğitim ve icra programı uygulanmalıdır. sekiz. Terörle mücadele içte olduğu kadar dışta da ittifak ve istikrar gerektiren bir ilişkiler alanıdır. Bu itibarla tutarlı, dengeli, istikrarlı bir terörle mücadele tanıtım çalışmasına ihtiyaç vardır. Peki iki bin on altıda henüz A K P ile ittifak kurmamış olan Bahçeli'nin bu önerileri yapmasının sebebi neydi? Tabii ki A K P'nin çözüm süreci politikası ve bu sürecin sonunda terör ve bölücülüğün geldiği noktaydı. O yüzden sekiz maddelik öneriden evvel Bahçeli'nin neler söylediğini hatırlatalım. Demokratik açılımla toparlanan, çözüm süreciyle gücüne güç katan, pazarlıklarla bilenen, tavizlerle kuduran, dış destek ve teşvikle azgınlaşan terör çetelerinin Türkiye'yi istikrarsızlığa mahkum ettiğini anlatıp biri biterken diğeri başlayan saldırıları sıraladı. Biz bu hallere nasıl düştük? Bu karanlık kuşağa nasıl girdik? Yanlış nerededir? Suçlular kimdir diye sorduktan sonra Erdoğan ve A K P'nin çözüm sürecindeki sözleriyle buna karşı çıkan M H P'ye yönelik tepkilerine dikkat çekti.
Oslo'da bir A K P memurunun P K K'larla pazarlık yaparken ülkemizin terör örgütü tarafından bombalarla doldurulduğu iddiasını vahim bir itiraf olarak değerlendirdik ve her fırsatta gündeme getirdik. Eğer ki büyük şehirlerimizde bombalar patlarsa bunun hesabının nasıl verileceğini sordum, hiç kimseden ses çıkmadı. Dün gerçeklerden kaçınmanın bedeli bugün canlı veya cansız bomba olmuştur tespitinde bulundu. Terörle mücadelede hükümete desteklerini esirgemeyeceklerini tekrarlarken ancak var olan gafletin hesabı sorulmayacak mıdır? Devletin istihbaratı ne işle meşguldür? Bunca kayıp ve hüsran verici olaydan sonra hiç mi bedel ödeyen olmayacaktır? Öcalan ve Erdoğan'ın yeni Türkiye'si bu mudur? Katliamdan sabıkalı terör örgütüyle Türkiye'nin masada görüşeceği, konuşacağı, paylaşacağı hiçbir konu olmaz, olamaz. Terörizme bakış bir tanım sorunu değil, yorum sorunudur ve hükümetin teslimiyetçi yorumu bütünüyle yanlıştır. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın terörü yeniden tanımlama düşünce ve hazırlığı temelsiz ve içi boş bir söylemdir. Hükümet teröre sebep olan ve terörü bir sonuç olarak karşımıza çıkartan ana faktörleri yorumlamaktan acizdir dedi. Nihayetinde dün de tekrarladığı o önerilerini kelimesi kelimesine sıraladı. Ancak çok önemli bir eksiklikle. iki bin on altıda dillendirdiği sekizinci madde tam olarak şöyleydi. Terörle mücadele içte olduğu kadar dışta da ittifak ve istikrar gerektiren bir ilişkiler alanıdır. Yabancı ülkeleri teröriste destek vermekle suçlarken hükümetin aynı mihraklarla yaptığı müzakerelerin kendi söylemlerimizi yalanlamıyor olması şarttır. Bu itibarla tutarlı bir terörle mücadele tanıtım çalışmasına ihtiyaç vardır. Dünse bu maddeyi yabancı ülkeleri teröriste destek vermekle suçlarken hükümetin aynı mihraklarla yaptığı müzakerelerin kendi söylemlerimizi yalanlamıyor olması şarttır cümlesine yer vermeden paylaştı. Bahçeli'nin iki bin on altıdaki aynı mihraklarla müzakereden kastı terörü destekleyen yabancı ülkeler idiyse iktidar sadece beş yıl önce değil bugün de bir yandan yabancı ülkeleri teröriste destek vermekle suçlayıp öte yandan onlarla dost ve müttefik değil mi? A B D'nin bölücü terör örgütüne binlerce tırlık silah göndermesinden yakınılıp Biden'ın peşinden koşulmuyor mu? Sadece Y P G P Y D'yi değil P K K'yı bile terör örgütü saymayan Rusya'ya da dost denilmiyor mu? Veya kastedilen İmralı P K K H D P idiyse İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimleri için İmralı'daki terörist başından mektup getirtilmedi ve de kırmızı bültenle aranan kardeşi T R T'de konuşturulmadı mı? Acaba Bahçeli o önemli cümleyi Erdoğan ve A K P'yi kendi söylemlerini yalanlıyor konumuna düşürmemek için mi atladı? Müyesser Yıldız.